Sen bana bırak onu bana. Bana rehineyi bana bırak.
O rehine. Gan gan gan. Silahını yere bırak.
Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Polis.
Ayağa kalk.
Silahını yere bırak.
281 King bölgede kod 6.
Silahını yere bırak. Son uyarım.
Komiserim.
Silahını yere bırak.
Çekil sen, ben bu rehineyi tutuyorum. Sen polislerle konuş. Arkanı dön. Arkanı dön.
Silahını bırak. Yaklaşma, seni vururum. Bir adım daha atarsan vurulursun.
Yakın ters konuşması konuşan 281 King ikinci katta mısınız?
Dinle bizi.
Oğlum.
Dinle bizi.
Bir adım daha atarsan seni kurşuna dizerim.
Tamam, dinle bizi. Dinliyor musun? Beni dinliyor musun?
Çıkışı çok bulunuyor, dikkat edin.
Ters konuşması. Diğer taraftan geliyoruz.
Orospu çocuğu, beni dinliyor musun? Bak kafası patlar diyorum.
Konuş lan amına koydu.
Kingsley.
Kafası patlar lan.
281 King arka tarafta bir tane daha giriş bulduk.
O rehine ölürse seni burada kurşuna dizerim. Beni duyuyor musun? Orospunun çocuğu seni. Ellerini kaldır.
Shot by two suspect down.
Konuşan 281 King Crossfire'a dikkat. Crossfire'a dikkat.
Ne oluyor?
İçeri giriş yaptık.
Arkada dur.
Crossfire'a dikkat.
<laughs>
Arkada dur. Arkada dur.